Esselamu Aleyküm. Arapça 8. sınıf 73. sayfa 30. dinleme. İstemi ilel ibarat el atiye ve a'idha thümme ecib anil esile hasebe suver keme fil misal. Gelen ifadeleri dinle ve onları tekrar et. Sonra örnekteki gibi resimlere göre sorulara cevap ver. Hattata, hattata, bayan hattat. Fennane et-tesib, fennane et-tesib, bayan süsleme sanatçısı. Fennane el-hazef et-Türki, fennane el-hazef et-Türki, bayan Türk seramik sanatçısı. Fennen el-ebru, fennen el-ebru, erkek ebru sanatçısı. Men hiye, o bayan kim, o kim? Hiye hattata, o bir bayan hattattır. Men hiye, o kim? Hiye fennane et-tesib, o bayan tesip sanatçısıdır. Men hiye, o kim? Hiye fennane el-hazef et-Türki, o bayan Türk seramik sanatçısıdır. Men huve, o kim? Huve fennen el-ebru, o erkek ebru sanatçısıdır.